İnsanlar anıldı, saygı duruşu tamamlandı ve artık Şahtarlı oyuncular da formalarıyla sahada yer alacaklar. Bugün rotasyonlu bir kadroyla İsmail Kartal takımını sahaya sürüyor. Arda Güler taraftarın çok büyük beklentileri bulunan, çok büyük ilgi gösterdiği genç yetenek bugün 11'de başlıyor maça. İlk düdük geldi ve Fenerbahçe Şahtar maçı başladı. Solomon ceza alanı geriye doğru şut imkanı var. Yerden vuruş, top dışarıda. Konoplia ile tehlikeli geldi Şahtar. Konoplia'nın şutu bir kez daha görüntüde. Konoplya. Burak'la atak devam ediyor. Burak'tan bir orta daha Piatov. Konoplya yaptı ortayı. Kafa vuruşu Ertuğrul. Tisserand. Yerden çevirdi Arda. Arda'nın şutu Piatov. Arda Güler. Euro karşılığında ama İngiltere'de. Valencia'ya, Valencia kontrol. Valencia! Fenerbahçe 1-0 önde. Gol Valencia. Mergim Berisha mükemmel döndü, topu taşıdı. Çok da iyi bir pas attı. Valencia kontrol. Tek vuruş tam köşeye. Harika bıraktı Berisha.
13 numara Enner
Valencia kontrol. Ardından da çok klas vuruyor. Güler. Arda topu taşıdı. Arda ceza alanı, çalımlar. Arda vurdu, savunmadan döndü top. Arkasına Solomon hareketlendi. Solomon gidiyor ceza alanı. Solomon vurdu Ertuğrul. Sangare tacı kullandı. Valencia. Berisha. Berisha yerden çevirdi ceza alanı. Valencia iyi vuramıyor. Arda sıyrıldı. Arda sakladı topu. Valencia tekrar Arda. Arda'dan çalım. Tribünleri coşturuyor Arda. Ve Onur Özütoprak ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Kısa bir ara rica ediyoruz. İlk yarıda Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü isim. İkinci yarı başlıyor. Fenerbahçe Şahtar maçında. Şahtar etkili geliyor. Mudryk koştu, Ertuğrul bayrak davada. Müdahale Novak'tan. Tehlike devam ediyor. Bir şut daha, top dışarıda.
Berisha kaleye doğru gitti top. Şevçenko hata yapmıyor. Dimitro ceza alanı, Tisserand kontrolünde Ertuğrul. Ceza alanı havalandırdı. Valencia, top dışarıda. Burak'tan yine iyi orta.
Shakhtar Donetsk takımında oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 21 numara Şiniye Gayrino, giren oyuncu 11 numara
Kapacak. Sıyrıldı rakibinden. Burak yaptı ortayı. Berisha'ya geçmeden önce müdahale. Berisha ceza alanı. Berisha önü çok kalabalık. Şık hareketler, ceza alanı Tisserand sekti. Son anda müdahale Çağatay'dan. Sangare faul yaptı. Solomon yerden pası, ceza alanı yine hareketlendi Solomon. Çağatay kapattı onu.
Arda Güler, giren oyuncu 60 numara İshak Vural.
Arda'nın yerine oyuna dahil oluyor.